Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ben fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep birlikte dinleyelim. Şimdi tabii ki de bu bir kolektif açılım olduğu için ben yüreğimden güzel bütün pozitif enerjimi geçirdim. Sizler de kendi hayatınızla ilgili pozitif enerjinizi niyetlenin bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Güzellikler bizim olsun niyetiyle açtım. Şimdi öncelikle bir kuyruğunuzun olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle almak istediğiniz bir yol var. Bu yol birazcık engebeli. Siz de biliyorsunuz ki zorluklar aslında burada sizin peşinizde. Ama bir kişiyle karşılıklı konuşup akıllı bir karar vermeye çalıştığınızı söyleyebilirim. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane haber peş peşe dizilmiş burada. Bu da bu yolla alakalı beklediğiniz haberler var. Ardı ardına aldıktan sonra şekillenecek bir yol bu. İsterseniz gidecek, isterseniz de yeni karar alacaksınız diyebileceğim bir yol. Bu yol çünkü fiziken oraya mı gideceğiz? Bir yolda gitmeyeceğiz ki ya biz de evden çıkmayız ki diyenler için söylüyorum. Alınacak bir karar. Bundan sonra bu yolu izleyelim diyeceğiniz hayat hedefi de olabilir. Şimdi etrafta gerçekten basamak basamak, dosya dosya, evrak evrak, kademe kademe şeklinde böyle birden fazla defa ve konu var burada, onu söyleyeyim. Şimdi iç içeler, yani abiniz size haksızlık etmişken kardeşiniz de başka bir konuyla alakalı ama öte yandan da iş başvurunuz varken kızınızın sınavında bekliyormuşsunuz gibi. İşin özü resmiyete çıkan bir süreç var burada şeklinde görmekteyim arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. O kadar çok üst üste de konu biriktirmişsiniz ki bu konularınızla alakalı açıkçası birisi çok hayalet, yani varlığıyla yokluğu bir değil, çok güvenemiyorsunuz. Bir diğer konuyla alakalı ise kafa kafaya vermişsiniz. Bak, bir kişinin elini şöyle kaldırdığını, hedef ilerisi dediğini görüyorum. Ve bu yolda da zaten oldukça kalabalık. Birden fazla kişi var ki bak araba da burada çok net görünüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Buradaki arabayla bağlantılı. Şöyle arabanızı gösterebilirim. Bakın arabanın üstündesiniz. Burada iki kişi konuşuyor. Şurada iki kişi konuşuyor. Altta ise net bir beraber karar verilmişlik var. Yani az önce bahsettiğim şu yolla alakalı sonrasında kişilerin ne dahil olacağından bahsetmekte. O yüzden de birden fazla şey durumu var burada açıkçası. Ne diyelim?
Konu var burada. Birden fazla konu var. Şimdi şuradaki ilk gitmek istediğiniz ama hayalet dediğimiz yolla alakalı bir kart seçmek istiyorum. Parasal diyor. Maddiyatla da bağlantılı. Belki de bir iş gitmek istediğiniz yol ve birisine danışıyorsunuz. Gideyim mi gitmeyeyim mi, çıkayım mı çıkmayayım mı? Bu yolumu tercih etsem. Sonra bir dilek olduğunu net görüyorum. Bu dileğinizle alakalı bir kart seçeceğim arkadaşlar. Aldığınız kararların sonuçları ne olur dediğiniz bir süreçmiş gibi görünüyor. Yani şöyle daha önce zaten bir iflas yaşamış, yanlış bir karar vermişsinizdir. Alacağınız kararla ilgili yanlış olmasın diye dua ediyorsunuz. Sonra önden gidip arkanızdan da birinin geldiğini görüyorum. O kişi size müthiş güveniyor. Sen yaparsın, sen halledersin, bunu sen çözersen çözersin diyor. Burada yine boğum boğum gördüğüm 1, 2, 3 görüşmeli bir yolunuz var arkadaşlar. Kademe kademe olacak, 3 aşamalı olacak bu var olan yol. Yani işiniz dersek bile alacağınız yolla alakalı sonuç sizin adınıza. Hani bakın burada kutlama kartıdır bu. Ailece mutlu olacağınız ya da evinizde bir kutlama havasında geçecek bir sonuç elde edeceğinizden bahsetmiş. Sonrasında hedefinizi net gösterdiğiniz ama burada da arabaya bindiğiniz noktada kişilerin önünüzde set durduğunu, set kurduğunu görüyoruz. Bu konuda tabii ki de aile bireyleri olarak diyebileceğimiz bir nokta. Sizin tutumunuz kendi yerinizi korumakla bağlantılı. Kesinlikle katılıyorum bu arada, çok eş zamanlı kartlar çıktı. Şimdi siz orada çok net bir şekilde var olan yerinizi korumaya çabalıyorsunuz arkadaşlar. Gelelim son yola. Bu son yol bu hafta yapacağınız, bu ay yapacağınız, Kasım ayının şusuna kadar, busuna kadar dediğiniz ya da sanki geçtiğimiz hafta pazartesiden cumaya netleştireceğiniz bir döngü olarak vermiş. Şimdi bir kere sırtınızdaki yükü taşımakta zorlanıyorsunuz, bu bir. İkincisi kesinlikle gideceğiniz yolla alakalı var olan kazandıklarınızı da kaybetmemek niyetindesiniz. O yüzden akıllı adım atmak istiyorsunuz. Sonuç ne olur? Parasal anlamda zarar görmeyeyim dediğiniz bir durummuş gibi. Ve öyle güzel çıkmış ki yine bir iki kişi ama yolun sonu gelinmiş artık. Bu da Kasım'ın maksimum. Ben tarih olarak hani 3 gün 5 gün fazla eksik, bunu siz değerlendirin. Zaten aslında sizin avukatınız size demiştir ki mesela 28 Kasım demiştir. Ne bileyim ayın 13 Kasım'ıdır. Aslında o 5 Kasım'ıdır. Ben işte 20'sine kadar diyorum ama 28'i 3'ü 5'i burada cevap sizde. Neticede alacağınız kararla alakalı sona gelinmiş, bunu söyleyebilirim. Şurada zaten çok sakin bir iki kişi var. Kafanızda artık oluşmuş bazı temeller var. Atılacak son imza, alınacak son haberleriniz özellikle maksimum 20'sine kadar desem olur arkadaşlar.
Şurada kaşlarını çatmış bir çirkin yüz görüyorum. Aldığı haberlerden, sonuçlardan mutsuz olacak birisi var burada her şeyden önce ama bu sizin hayatınızda kesinlikle olumlu olan bir konuyu çekemeyen bir insandan bahsediyor. Çok da yerinde bir kart daha, İmparatoriçe kartı. Bolluğun, bereketin, aslında hayatındaki huzurun, yaptığın kararın sonucunun doğru olacağını, vereceğin adımın, atacağın adımın, yapacağın her neyse bunun çok net doğru olduğunu söylüyor burası bana. Bir sürü yol var bu falda. Burada denenmiş ve engellerle karşılaşılmış, mücadele edilmiş ama sonuç itibariyle buradaki sonuç geldikten sonra bir bereket söz konusu ki bana kalsa bakın miras kartı da geldi. Burada belki de alınacak hak edişinizdir bu. Sadece miras olarak değerlendiremem. Bu bir kolektif açılımı. Mirası olmayan bir sürü insanlar elbette ki. Herkese miras kalsa keşke de hayat bayram olsa ama öyle olmuyor. Nitekim burada bir es vereceğiniz zaman döngüsü var. Bana kalsa Kasım'ın 10'una kadar bir es döneminiz var. Sonrasında özellikle yine gittiğiniz ve haklı çıktığınız bir konuda iki kişi yine konuşmaktasınız. Yolun sonu çok açık arkadaşlar. Yani bunu aldığınız için, bu parayı, bu hakkı, bu maddi bolluğa erdiğiniz için mutsuz olacak birileri var. Şimdi asıl Aralık ayındaki adım atacağınız süreçte nereye gider dediğiniz 1, 2, 3 yol daha sizi beklemekte. Bu yollar benim nezdimde sadece gidilesi değil dediğim gibi. O yüzden belki de sizin burada atmanız gereken adım da şu var. Kesinlikle ve kesinlikle birincisinde yine birilerinin de dahil olmaya çalışacağı, ikincisinde çatınızı korumaya çalıştığınız var. Yani yerinizi, yani var olan alanınızı da kollamaya çalışacağınız bir süreç olarak vermiş. Üçüncü yola baktığımda, yani aralığın sonu olarak baktığımda önce dik duruşunuzu, sonuna kadar ayakta kalışınızı ve de arkadaşlar bir konuda inat edişinizi görüyorum. Şu bilinmez dediğiniz noktayla alakalı öncelikle ikinci yolda kendinizin de haklı olduğu ve kesin de dik duruşunuz da üçüncü yolla alakalı. Yani yine birden fazla olduğunu varsayarsak, bu konuların varsayarsak, burada en azından aynı anda iki yolu birden seçmek zorunda kalacaksınız. Yani hem evladınızın şusu hem de kendinizin busu dediğiniz bir şeymişcesine orada bir mücadele durumunuz olacak. Bir S harfi bir de Y harfi görüyorum. Çok net size gelecek vadeden bir konudan bahsetmekte burası arkadaşlar. Ben o kadar çok net güzel bir şekilde yollarınızı tamamlayacağınızı sonsuzluk döngüsünde gördüğüm için bir de 3 görüyorum. Şimdi diyelim ki 1 ve 2. yollarınıza baktığımda, çünkü şurada arkadaşlar bak dipte hem bir buraya hem de hem bu tarafa gidiyorsunuz. Yani hem bu yolu hem bu yolu gitmek durumunda kalacaksınız.
Ama şurada bir 3 rakamı var. Şurada da 3'e benzer bir görsel var zaten. Siz her şartta bu gidecek olduğunuz 3 yolun 3 denemede, 3 haftada, 3 defada yapacağınızdan emin olduğunuz dik duruşunuz söz konusu. Bu da haklı olduğunuzu kanıtlayacağınız bir Aralık sonu sizi bekler diyebilirim açıkçası. Şimdi buradaki bir kart seçmek istiyorum. Altta iki kişi silik silik konuşuyor çünkü. Ay ne güzel. İki kart çıktı. Süper. Parayla alakalı bir konuda birisi çok net silik, gönüllü esarette. Hem istiyor ki sizi desteklesin hem de diyor ki aslında benim de cebimden para çıkmasa iyi olur. Şimdi bunun cevabı sizde. Size hem destek olmak isteyip de aslında parası olmadığı için mi yardım edemeyen, yoksa ya keşke bu böyle olsa da benim de cebimden para çıkmadan bana da para gelse diye sizin mücadelenizi mi destekliyor? Çok onu ayırt edemedim. Çünkü gönüllü bir esarette hem o olsun hem de bu olsun dediği bir kişinin arkanıza silik konuşması çıkmış. Ben burada neticeye bakarsak Aralık sonundaki tüm yollarınızı kendi kendinize açmış olacaksınız. Şimdi bu yol kuyruğa denk geldiği için de ilk başta bir kuyruğunuz var demiştim. Sanıyorum ki siz de farkında olduğunuz, geleceğe virgül koyduğunuz, yani şunu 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 hallettikten sonra ancak şu olur dediğiniz bir kuyruk bu. Belli ki virgül kısmı işin kuyruk kısmı buradan geliyor. Yani bu da bugün Aralık'la alakalı hayal kurduğunuz, hedefte bulunduğunuz, adım atacağınız ne varsa netleşmiş ve gerçekleşmiş olacak diyor burası özetle bana. Şimdi evlilik tarafında kocaman da bir balinanın olması ne anlama gelir? <laughs> Şimdi kocaman paralı bir insan mıdır? Parasal konuyu mu çözmüş olursunuz sizce? Bir de hedef yine gösterilmiş. Anladığım kadarıyla belki de bu evliliğinizde yaşanılan bazı sıkıntılı dönemleriniz vardı. Ama bu sıkıntılar sonrasında neticede sizin hayatınıza kısmetli bir döngüye giriyorsunuz. Sanıyorum Aralık itibariyle ben artık buyum, yeni bir hayat kurdum, yeni bir hedefim şudur dediğiniz bir durumunuz söz konusu. Bana kalsa bu balina evinizin, yani hanenizin, çekirdek ailenizin, belki evliliğinizin ihtiyacınız olan paraysa da geliyor diyebilirim. Ödemeniz gereken paraysa da ödeyeceksiniz diyebilirim. Çünkü hedef ilerisi ve yolunuz açık. Şimdi burada çok net bir U dönüşü söz konusu. Aldığınız kararlardan çıkarttığınız sonuçlarla atacağınız adımlar ve aldığınız doğru pay, yani aldığınız kararlardaki doğruluk payı. Aralık ayındaki yollarınızın önü açık. Lütfen devam edin. Yani vazgeçmek istiyorsanız da vazgeçip şöyle ben bunu yapmayayım deyip vazgeçeceğiniz her ne varsa yapmayın. Geçmeyin. Vazgeçmeyin. Oradan dönmeyin. U dönüşü hatadan dönmek olarak değerlendirin. Tam tersi yani.
Bir yere gideyim gitmeyeyim mi dediğinizde yok efendim gidin diyor aslında. Burada bir U dönüşü var. Hatadan dönmek. İlki gibi yapmıştım. Yani ben iflas etmiştim. Bir daha ticaret yapmayayım. Oysa ki öyle bir güzel fırsat var ki elinde, lütfen yap diyor yani. Burada bir U dönüşü, kararından U dönüşü yap diyor. Tabii ki de dene tekrardan gibi değerlendirebilirsiniz. Bu hayatınızın nesi ise, hangi evresindeyseniz U dönüşü yapın oradan. Hatadan dönün diyor. Doğru yolu buluyorsun çünkü. Eğer dönmezsen bu sefer hata yaparsın. Çünkü yüreğin içi tertemiz, o yol tertemiz. Bakar mısınız? Mis gibi açılmış enerjiniz, çok sevdim. Bazı fallara ben de niyetleniyorum bu arada. O yüzden hani söylemiyorum tabii buna niyetlendim, buna niyetlenmedim diye. Şu fala niyetlenmiş olmayı çok isterdim arkadaşlar. Hepimizin hayatında kararlar aşamasındayız. Hepimizin hayatında herkes kadar, herkes gibi mücadeleye devam ediyoruz. O yüzden buradaki enerjiyi müthiş sevdim. Eyfel Kulesi gibi bir insanın omuzlarına çıkmış zıplatıyor sizi. Siz bir takdir toplayacaksınız iş hayatınızda. Arkanızdaki bıraktığınız birisi var evet, ama önünüzde aldığınız yolda kesinlikle birileri omuzlarına almış sizi de hoplatıyormuş gibi çıkmışsınız. Hani şey vardır ya, Türk filmlerinde izleriz, seni yeneceğim İstanbul diye bağırırlar. Siz burada aslında İstanbul'u yenmiş olanlarsınız olarak vermiş maşallah. Çok da güzel bir balığınız ilerisi için var zaten. Yolunuz doğru, ben size söyleyeyim. Enerjinizi şu an niyetlenmediyseniz niyetlenip bu fala bir an önce gerçekleşsin dediklerimizden olsun inşallah diyorum. Şimdi iş hayatınızla alakalı bir kart seçmek istedim. Vaat edilenlerin gerçekleşmediğini düşündüğünüz bir döngüdesiniz ama birileri sizi omuzlarında zıplatıyor. Yani aslında inanmıyor, güvenmiyorsunuz ama her şey gerçekleşecek diyebilirim. Yüreğinizin ortasındaki bu U dönüşüyle alakalı bak yine bilemiyorum ki diyorsunuz. Biliyorsunuz, siz bunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Öngörülerinizi, hislerinize kulak verin kartıdır aynı zamanda. O yüzden siz bu yolu açmak istiyorsanız bu U dönüşü, hatadan vazgeçin bir. Bu da evliliğinizle alakalı. Burada Azize kartı koruyucu karttır, rehberlik kartıdır. Yani aslında der ki senin için hayırlı olan dengeyi kolladığın takdirde, bunu başardığın takdirde senin için uygun vakitte gelecek. Yani diyor ki uygun olan olmuyor diye üzülme, hayırlısı bu olduğu için diyor yani. Uygun olan uygun zamanda senin için gelecek, önüne düşecek. Sen bunu halledeceksin ve başaracaksın. Ve koruyucudur her şeyden önce. Akışta bırak kendini. Hayırlı olan olmuyorsa zorlama. Hayırlı olan senin için olacak çünkü.
Diyor burası bana. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı iki bakımla karşınızdayım. Bunu yaklaşık 3 yıldır da bu böyle oldu her zaman. Benim size naçizane tavsiyem şu bir kere her şeyden önce. İlahi adalet evrende öyle bir tecelli ediyor ki arkadaşlar. Siz ne yaparsanız yapın aslında bedduadan ziyade evrene teslim edin. Çünkü kim neyi yaşattıysa kendi de yaşamadan göçmeyecek ki bu dünyadan. Sen ne dersen de aslında. O yüzden içini rahat tut. Çünkü her şekilde senin adına kararlandı, kaderimizi yaşıyoruz bir yerde. Hayırsız sanarsın, hayırdır. Şer dersin de hayır gelir. Bunu sana yarın gösterir. O yüzden umutsuz kalmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. O kapılar öyle güzel açılıyor ki Rabbim kararlıyor arkadaşlar. Ya sabır geçecek. Sadece şunu dile getirmek istiyorum hepinize. Sağlığınız yerindeyse aşacaksınız bu günleri de. Bazen insanın ne kadar güçlü olduğunu, kendinin güçlü olduğunu hatırlamaya ihtiyacı var. O yüzden hep söylüyorum. Sağlığınız yerindeyse geri kalanı halledersiniz. Siz, bu güç sizde var. Geçmiştekileri aşabildiğiniz gibi bunu da aşacaksınız. Bunu unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalmanızı gönülden diliyorum bu arada. Hepiniz hoşça kalın.